Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kış meyvelerinden töngel, beş bıyık, muşmula gibi isimleri olan bu güzel meyveden pekmez hazırlayacağım. Genellikle doğada yetişen bir meyve olarak bilinir ancak gördüğünüz gibi aşılanarak bağ ve bahçelerde de yetiştirilir. Az önce de gördüğünüz gibi Aralık ayının son haftasına kadar yaprakları üzerindeydi. Ancak on beş gün sonra bütün yaprakları döküldü. Bütün yapraklar döküldükten sonra dalında artık olgunlaşan meyveleri toplayarak ben de yavaş yavaş işe başladım. Meyveleri topladıktan sonra olgunlarını ben pekmez yapımında kullanacağım. Hafif olmamışlarını ise yine yumuşaması için kenarda bekleteceğim. Olgunlaşan meyveleri bol suyla birkaç kez yıkadıktan sonra büyük bir tencerenin içine aldım. Üzerine tencerenin alabildiği kadar su ilave ettim ve ocağın üzerinde tüm meyveler iyice yumuşayana kadar pişirdim. Daha sonra kaynayan meyveleri büyük bir süzgeçten süzdüm. Süzgecin üzerinde kalan meyvenin posasını da elimle güzelce ezerek süzgeçten geçirdim. Süzgecin üzerinde kalan posayı atmadım. Başka bir tencereye alarak üzerine su ilave ettim ve süzme işlemini ikinci kez tekrarladım. Bu şekilde ilk süzme işlemini tamamladım. Şimdi ikinci kez çıkan suyu ekranda da gördüğünüz gibi bir bez torbadan süzeceğim. Bu sayede meyvenin bütün posası bez torbanın içinde kalacak ve suyu altına geçecek. Ve bez torbadan süzülen bu suyu kaynatarak pekmezi hazırlayacağım. Aslında bu süzme işlemini tek seferde de yapabilirsiniz. İmkanınız varsa daha büyük bir çuval veya bez torbanın içine tüm posayı koyabilir. Daha sonra çuvalın ağzını bağlayarak üzerine bir ağırlık koyarak bir gün bekletip suyunun tamamen süzülmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak çıkan suyu büyük bir tencerenin içine koydum ve ocağın üzerine aldım. Ve ocağın altını açarak kaynamaya bıraktım. Ve kaynamaya başlarken tencerenin üzerinde oluşan köpükleri aldım. Bu işlemi üç kez tekrar ettim.
Köpükleri de aldıktan sonra tencere artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca e, ekranda da gördüğünüz gibi miktarı azalmaya ve rengi de değişmeye başladı. Bu şekilde ocağın altını hiç söndürmeden kaynatmaya devam ettim. Ve gördüğünüz gibi e, bu şekilde köpük saçmaya başladığında pekmez artık yavaş yavaş olmaya başladı. Bu aşamadan sonra ocağın başından hiç ayrılmayalım, kıvamını sürekli kontrol edelim. Çünkü bu aşamadan sonra hızlı bir şekilde koyulaşacaktır. Bu nedenle sık sık karıştırarak kıvamını kontrol edelim. Ve sonunda istediğim kıvama geldi. Ocağın altını söndürdüm. Şu an sıcak halini görüyorsunuz. Daha sonra soğuk halini de göstereceğim. İnanın kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Sizlerin de elinde bol bol töngel varsa bu şekilde yaparak değerlendirebilirsiniz. Son olarak soğuduktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.